Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Yaşadığım çağın Türk şairlerinin hepsini değilse de çoğunu okudum. Bir şiiri beğenince söyledim beğendiğimi, benden sonra yahut benimle birlikte daha başka kişiler de anladı o şiirlerin değerini. Ama dışarıdan bakanlar o şairlerin ben beğendiğim, ben övdüğüm için üne erdiklerini sandılar. Gerçekten değeri olmayan bir şiire ben değer katabilir miyim? Deneme, hikaye ve başka türlerin gerek yapısal gerekse içerik olarak durumu da bundan farklı değildir. Eleştirici de herhangi bir kimse de ancak gerçekten değeri olan bir yapıtı sevdirebilir, o kadar. Paragrafa baktığımızda birinci, ikinci ve üçüncü cümlelerimizde ve dördüncü cümlelerimizde diyor ki ben şiiri övdüysem o şiirin değeri e, artmaz diyor. Yani ben şiiri övdüğüm için o şiirin değeri yükselmez diyor. E, bundan bahsetmiş. Beşinci cümleden itibaren de deneme, hikaye ve diğer türler içinde aynı şeyin geçerli olduğundan bahsetmiş. Beşinci cümlede paragrafımız ikiye ayrılabilir. Cevabımız Denizli. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Tarih boyunca Türk yazı dili ve konuşma dili daima birbirinden farklı olmuştur. Divan edebiyatı döneminde bu fark oldukça büyük boyutlara ulaşmıştı. Tanzimattan sonra dilin kolay anlaşılır olması için daha titiz davranıldı ise de Fecriati döneminde yazı dili ile konuşma dili arasında eskisinden de büyük uçurumlar oluşturuldu. bin dokuz yüz sekizden sonra Ziya Gökalp ile Ömer Seyfettin ve arkadaşlarının öncülüğünde İstanbul konuşma dilinin Türk yazı dili haline dönüştürülmesi için ilk adımlar atıldı. Konuşma dili ve yazı dili arasındaki engeller şiir, öykü ve eleştiri yazıları yoluyla bir bir atılmaya başlandı. Bugün Türkçenin konuşma dili ile yazı dili arasında şehirler bazında bile farkının kalmaması bu çalışmalar vesilesiyledir. Birinci, ikinci ve üçüncü cümlelerimizde Türkçedeki yazı dili ve konuşma dili arasındaki uçurumdan, aradaki farklılıklardan bahsetmiş. Dördüncü cümleden itibaren de bu farklılıkların ne şekillerde, hangi durumlarda, hangi etkenlerle azaldığını anlatmış bize. Dördüncü cümleden itibaren konu değiştiği için paragrafımız burada ikiye bölünebilir. Cevabımız Ceyhan. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Sait Faik dünyaya bakışını yansıtırken kişisel bir anlatım geliştirmiş, dilini kuralların dışına taşıyarak duygusal bir kimliğe büründürmüştür. Kentten doğaya, doğadan kalabalıklara kadar her şey girmiştir öykülerine bu duygu sayesinde. Sait Faik'in cümlelerinde kurgusallığın en küçük bir belirtisine rastlayamayız. Her söz yaşamdaki olağanlığıyla karşımıza çıkar. Hem de en ince ayrıntıyı bile göz ardı etmeden ve yerli yerinde kullanarak. Birinci, ikinci ve üçüncü cümlelerimizde Sait Faik'in Öykülerindeki duygusal kimliğinden bahsetmiştir. Fakat dördüncü cümleden itibaren Sait Faik'in cümlelerindeki kurgusallıktan, yani cümlelerinin niteliklerinden bahsetmiştir. Dördüncü cümleden itibaren konumuz değişmiştir. Cevabımız Ceyhan. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf kaç numaralı cümleyle başlar? Edebiyatta bilginin yeri kendine özgüdür. Başka bir deyişle edebiyatta bilgiye bakış pozitif bilimlerdeki branşların bilime bakışından farklıdır. Çünkü bir roman, öykü ya da şiir ne bir ruh bilim ne de felsefe kitabıdır. Edebiyat ile diğer branşlar arasında temel ayrım dilin kullanımından ileri gelir. Edebiyatçı kişisel bir dil kullanır, dili kişisel kullanmakla estetik bir söyleyişe ulaşmaya çalışır. Halbuki felsefe ve ruh bilim kitapları nesnel ölçülere dayanarak olayları aktardığından estetik bir dil yerine kuru yalın bir dil kullanmayı tercih eder. Şimdi paragrafa baktığımızda birinci ve ikinci cümlelerin konusunun edebiyatın bilgiye bakışından, bilime bakışından bahsettiğini görüyoruz. Üçüncü cümleden itibaren edebiyat ile diğer branşlardaki dilin kullanımından bahsetmiş bize. Üçüncü cümlede konumuz değişmiş. Parçamız burada ikiye bölünebilir. Cevabımız Bursa. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf kaç numaralı cümleyle başlar? Eleştiri sevdiğim türler içinde en önde geleni, bir eseri her yönüyle incelemek, sanatçıya yön vermek, kendimizi daha iyi tanıtmak için, tanımak için eleştiri vazgeçilmez bir türdür. Nice yazı üstadının yerel bir gazetenin sanat köşesinde yapılan eleştirilerle doğruyu bulması bunun delilidir. Buralarda cümlelerimiz birbirinin devamı olmuştur. Ama gel gör ki son yıllarda eleştiri adı altında bir bozgunculuk furyası sardı ortalığı ama diyerek cümlemizi birbirine bağlamış. Burada da paragraf, birinci paragrafımız devam ediyor. Beşinci cümleden devam edelim. Eleştirmen diye masa başında elinde kalemi her önüne geleni yerin dibine batıran kişiler şunu unutmamalı ki eleştirmen bizzat değer ölçüsü değildir. Bir eserin niteliğini tayin eden eleştirmenin ne dediği değil, o eserdeki edebi niteliklerin olup olmamasıdır. Beşinci cümleden itibaren birinci paragrafta bahsettiğimiz konu değişmiştir. Eleştirmenin kim olduğundan, kim olması gerektiğinden bahsetmiş. Cevabımız Denizli. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Tahsin Yücel edebiyat dünyamızın ağır isimlerinden biridir. Ağırlığı edebiyat üzerine bilimsel incelemelerden, öykü, roman, çeviri ve denemeye uzanan çeşitlilikten ama her zaman güçlü ürünler vermesinden kaynaklanır. Birinci cümlede Tahsin Yücel'in ağırlığından bahsetmiş, edebiyat dünyasındaki ağır isimlerden biri olduğunu söylemiş. İkinci cümlede ağırlığının sebebine değinmiş. Üçüncü cümlemize bakalım. Görünmezliği kokteyllerde ve törenlerde filan boy göstermemesinden değil, dergilerde, vitrinlerde, gazetelerde boyuna karşınıza çıkan bir imza, bir fotoğraf olmamasından kaynaklanır.
Bu da yine devamı. Kimilerinin baskısı tükenmiş yirmiye yakın deneme, öykü ve romanın yazarı Tahsin Yücel iki bin üç yılında yetmişine bastı. yetmişinci yaşı onun için tam bir sürpriz partiye dönüşmüş gibi. Ömer Asım Aksoy Ödülü ve Yunus Nadi Roman Ödülünü aldığı iki bin üç yılını TÜYAP Kitap Fuarı'nın onur yazarı olarak geçirmesi çok anlamlı. Dördüncü cümleden itibaren Tahsin Yücel'in yetmişinci yaşına bastığından bahsetmiş, yaş ile ilgili cümleler kurmuş. Dördüncü cümlemizde konu değişmiştir. Cevabımız Ceyhan.